Yaş 35, yolun yarısı hesap. Dante gibi ortasındayız ömrümüzün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözümün yaşına bakmadan gider. Şafaklarında kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgi bir? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost ve imayla? Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır, yalandır kaygısız olduğum. Yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımın hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim saçın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsedi. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe gördüm tarumar? Neyler? Neyler? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatım olacak. Taht misali dolup sallanacak. Şahit Kurtaran.